İnanılmaz yetenek kombolarından çok farklı ajan mekaniklerine. Karşınızda Valorant en yaratıcı anlar. İyi seyirler efendim. Ünlü yayıncı Grim'in Sage duvarlarına hepimiz alışkınızdır diye düşünüyorum. Fakat Ascent'te attığı bu duvar kendisini resmen map'in dışına çıkarmış.
So talented.
Down A. One enemy
What are you doing?
Valorant oyuncularına birçok farklı yetenek ile inanılmaz kombolar yapmayı sağlıyor. Ve bu komboların bazıları ağızları cidden açık bırakıyor.
This is a matchup that would be much more legitimizing. He ain't gonna come into this half-assing it, running the same stuff as before. The nade in the seas! It's gorgeous and it's enough!
Oh.
Not only getting the...
Are really in trouble. This is for that first spot, for the pride on the line. Buyagasi Derke now cleared out. That's lovely work. The flash now bails him out, though. Look at that. Oh, Derke!
no
Bu komboda ise Omen'ın körü ve Fade'in kapan yeteneği sayesinde oyuncular ne önlerini görüyor ne de bir yere kıpırdayabiliyorlar. Son olarak da Raze bombası ile işi bitiriyor zaten. Average Jonas ile Iso'nun yaptığı bu oyunda ise yine zayıflatmanın avantajı kullanılarak harika bir combo yapılmış. Bu combo ise cidden çok yaratıcı. Sova takım arkadaşı Yoru'nun ultisini takip ederek kendi ultisini ona göre ayarlıyor ve roundu kazandırıyorlar. Profesyonel arenada E G FaZe karşılaşmasında mükemmel bir yer tahminiyle Sova, Breach ve Brimstone harika bir combo yapıyor ve binlerce izleyeni ayağa kaldırıyorlar.
With the stun as well on A main, it might be disaster from the skies. There it is, and at least two should be going down. Poach and Global ultimates cannot be stopped.
They're so smart.
X-Set N R G maçında yapılan bu Killjoy kombosu ise ağızları açık bırakıyor.
Once again, I love this versatility. I love just this inch decision making and pure. Oh, my God! The combo that we've been waiting for!
Bu agresif kombolara cidden bayılıyorum. Fnatic'ten yine beş yüz I Q bir gameplay geliyor.
Following the molly, I like this. All the way over towards the elbow. There's gonna be a faster push from Team Liquid, dashing out towards the site for one. Oh, he goes back into the molly. That's so good, man.
Başka bir agresif combo ise Almanya Ligi'nden geliyor.
Es ist so gut
Und es spielt auch einfach nochmal die Stärken von Fracture.
Guck dir Jedes Stück Utility.
Das ist Einfach alles.
Es ist wirklich unfassbar.
Wow.
Ich fasse es nicht. Ich fasse es nicht, was für ein...
B B L Karmine Corp maçında ise bizimkilere karşı fena bir oyun yapıyorlar.
Oh my god, the, the, is there a Where's the damage?
Look at the combo!
Oh, there's error! This utility work is out of this world from Karmine Corp. And it's not over yet. Three to find. Anything more in the tank. Shin finds Snowshoe.
Oh my god!
No way! Kushner in the final round!
Bu combo klipler arasındaki en güzeli bence. P R X, Astra'nın smoke sayesinde Jing'i rakip takım için görünmez yapıp aynı zamanda Fade'in görüşüyle kill almasını sağlıyor.
It's not ideal, But Jing's gone. He's sending it again. The reveal's huge. Jing's got two.
Omen ile oynarken T P'leri bu kadar zekice ve hızlı bir şekilde kullanmak cidden beceri isteyen bir iş.
Face your fear!
सब इधर है।
Spike down A.
Chamber main.
One enemy remaining.
Bu yayıncının ise Phoenix ultisini pek de aşina olmadığımız şekilde kullandığını görüyoruz. B B L Kero'nun Cypher tuzağı ile yaptığı bu oyun daha önce hiç görmediğimiz tarzdandı.
Cypher on Cypher, but he's also been spotted. He didn't expect the camera to be there. They're playing with fire, they're playing with each other. Piff misses the first key shots. Tries to
Bu Brimstone oyuncusu beyninin yüzde yüzünü kullanarak inanılmaz bir fake atıyor.
Oh, dude, that brain! The brain, clip it!
Kayo ile bu tarz bir taktiği ilk defa görüyorum açıkçası. Kendi canını fulllemek için gayet zekice bir oyun.
Wait, that's crazy. I respect that. Damn, I've actually never seen...
Reyna ile Iso'nun ultisinden kaçabileceğimizi bilmiyordum açıkçası. Harika refleksleriyle mükemmel bir oynanış olmuş.
Ha, I'm better.
Demon One'dan gelen bu fake ise seyircileri resmen coşturmuştu.
Oh my god, he actually did that. Are you fucking kidding me?
He's eager for it. Trying to take the duel, but fully blinded up, narrowly avoiding seventy Health to his name.
You crazy fuck. Damn, he faked the drop! God knows if it.
Eminim ki daha önce Spike'ı böyle savunanı görmemişsinizdir.
Мало времени.
Ünlü yayıncı Red'in karşılaştığı bu durum ise pek rastlamadığımız anlardan.
Not based.
Omen T P'siyle atılan bu fake ise karşı takımın neye uğradıklarını şaşırtıyor.
Nice.
Buradaki klipte ise Astra harika bir ultiyle ateş bile etmesine gerek kalmadan clutch almayı başarıyor.
Blocking vision. Come now, come on. Defuse, defuse.
Buna benzer bir olay başka bir yayında daha gerçekleşiyor ve çok saçma görüntüler çıkıyor ortaya. Bu Yoru ise teleportların fake avantajını kullanarak rakibi hiç beklemediği bir yerden avlıyor.
Bu klipte Sage resmen düşman takımının gözleri önünde duvar kurup Spike'a balıklama atlıyor. Buradaki Deadlock ise kaybedeceklerini anlasa bile harika bir tuzak kurarak rakibi zarara sokuyor.
No escape. No surprise.
Bu klipte ne olduğunu ise size bırakıyorum. Çözenler yoruma yazabilir. S D A bir yayınında Yoru'nun ultisini gayet zekice bir şekilde kullanıp rakip oyuncuyu utanca boğmuştu.
Ne oldu lan?
Yine bir yayından gelen bu beş yüz I Q gameplay'de ise Omen karşı Yoru'yu resmen parmaklarında oynatıyor.
Stealing sight.
Combatry'nin yayınında Loopy'nin yaptığı bu Yoru oyunu cidden şahaneydi. Gekko ve Deadlock kombosundan çıkan bu oyun ise Raze'in çaresizliğiyle sonuçlanıyor.
Barrier deployed.
Oh, she's stuck. <laughs> That was so good.
Bu Yoru fake'i ise normalinden biraz farklı. Arkadaş kendisini Yoru fake'i ile rotate atıyormuş gibi gösterip asıl fake'in yerine geçiyor.
Кто из них? В кого стрельнуть? А такой бам-бам-бам, бам.
Derke ve Boaster'ın yaptığı bu combo ise kendilerine mükemmel bir avantaj sağlıyor.
In the hands of Derke, if there is any presence here, they want to go for it. Okay, why not?
Wow! Wow!
Bu ay içerisinde yirmi bin abone olmaya çalışıyorum. Yardım etmek istersen abone olabilir, videoyu beğendiysen de bir like atabilirsin. Discord linki de açıklamada ayrıca. Bay bay.